Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. OBS Studio derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son OBS Studio'da böyle bir ekrana nasıl sahip olacağımızı öğrenmiştik. Eğer bu ekrana nasıl sahip olacağımızı bilmiyorsanız daha önceki videolarımızı izlemenizi tavsiye ederim. Bu videomuzda kayan yazı akışı, metin akışı nasıl yapılır bunu göstermeye çalışacağım. Bunun için öncelikle bir metin eklememiz lazım. Artı tuşuna basıyoruz. Buradan metin seçeneğini seçip yeni oluştur deyip tamam diyoruz. Buraya kayan metninizi, kayan yazınızı ne olmasını istiyorsanız onu ekleyebilirsiniz. Mesela ne yazalım? Mustafa Karatekin kanalına abone olabilirsiniz. Teşekkürler yazalım. Tamam diyelim. Şimdi yazı tipimizi değiştirelim istiyorsanız. Arial var. Bakalım buradan güzel bir Algerian var. Olabilir. Ama Arial bence güzel. Kalın ve italik. İstediğinizi seçebilirsiniz. Burada farklı formlar var. Farklı fontlar var. Kalın, italik. Yazı tipi boyutunda ben 72 olarak seçeceğim. Şu an yazımız çıktı burada. Bu yazının altı şu an saydam. Eğer bunu siyah olmasını, altının saydam olmasını istemiyorsanız arka plan saydamlığı var. Bunu değiştirebilirsiniz. İstediğiniz seviyeye getirebilirsiniz. %100 yaparsanız tamamen siyah olur. Transparanlığını kaybeder. Eğer sıfıra getirirseniz de tamamen transparan arkasını gösterir, saydam olur. Tamam diyelim. Yazımız sahnemizin dışına çıktı. Bunu sahnemizin içine alabilmek için alt tuşuna basılı tutarken fazlalık kısmı sahnenin içine doğru çekiyoruz. Böylelikle sahnemizin içinde kaldı yazımız. Şimdi bu yazıyı nasıl hareketlendirebiliriz? İsterseniz derseniz ona geçelim. Metin kısmına sağ tıklayıp filtreler diyoruz. Burada artı tuşuna basıyoruz. Burada farklı özellikler de var. Ama biz bu videonun konusu metin kaydırma, yazı kaydırma olduğu için kaydır seçeneğini tıklıyorum. İstediğiniz gibi isimlendirebilirsiniz. Kaydır diyorum. Yazının hızını belirleyebiliriz. Yatayda hareket etmesini istediğim için yatay hızını değiştireceğim. Görüldüğü gibi sonuna kadar çekersem yazımız daha hızlı. Eğer ama çok hızlı olmasına gerek yok. Bakalım. 128 bence ideal bir kayı. Çünkü okurların da gözünü fazla yormaması lazım.
Düşey hız. Düşey hızı tavsiye etmem çünkü yatayda düşeyde de kayarsa çok saçma bir şey olacak. Bakalım istiyorsanız. Görüldüğü gibi saçma bir kayma oluyor. Buna gerek yok. Bunu 0-0 yapalım. Kapat diyelim. Mustafa Karatekin kanalına abone olabilirsiniz. Teşekkürler. Yazımız güzel bir şekilde kayıyor. İstiyorsanız bunu farklı şekillerde alt tarafında dizayn edebilirsiniz alt bantlar yerleştirerek. Mesela ben bir alt bant yerleştireyim. Şunu saydamlı özelliğini tekrar değiştirmek için özellikler kısmını getireyim. Alt tarafının saydamlığını kapatayım. Siyah bir bant olsun. Buna da bir görüntü ekleyeyim. Göz at diyeyim. Şu alt bantı ekleyeyim. Tamam. Bu alt bantı çeşitli alt bantlarını ya Photoshop programından yapabilir veyahut da internetten ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Farklı fontlar, farklı alt bantlar kullanabilirsiniz. O sizin artık göz zevkinize kalmış. Böyle bir şey de deneyebilirsiniz. Bu videoluk da bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer video faydalı olduysa lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız.